Dry Car Care seramik kaplama uygulaması. Otomobil yüzeyi Dry Car Care Clay yüzey temizleme kili ile endüstriyel ve kimyasal tozlardan arındırılır. Nano 10 Plus kalın pasta ile otomobil yüzeyinde bulunan çizikler polisaj makinesi kullanılarak ortadan kaldırılır. Nano 10 ince pasta ile otomobil yüzeyinde bulunan çizikler polisaj makinesi ve keçe çeşitleri kullanılarak ortadan kaldırılır. Nano 11 Nano Polish ile boya yüzeyindeki tüm hologramlar polisaj makinesi ve hare süngeri ile giderilir. Nano 12 Nano Glaze ile araç yüzeyine yüksek parlaklık kazandırılır. Seramik kaplama. Dry Car Care seramik kaplama seti. Dry Car Care seramik kaplama, uygulayıcı takoz ve bezi ile yüzeye eşit bir şekilde uygulanır. Yüzeyde üstün bir koruma sağlanır. Uygulama ufak bölgeler halinde yavaş yavaş yapılır. Aracın dış yüzeyinde cam ve lastikler hariç tüm kısımlara uygulama yapılır. Kaporta, jant, bakalit, plastik ve krom kısımlar koruma altına alınır. Yenileyici süt. Dry Car Care seramik yenileyici süt uygulanarak seramiğin yüzeyde sertleşmesi, parlaklığının artması ve su iticiliğinin kazanılması sağlanır.